Merhabalar. Retina hastalıkları genetik midir? Retina tabakamız gözün en arkasında bulunan sinir tabakamızdır ve aynı zamanda en kıymetli tabakamızdır. Retina patolojilerinde gözün dışarıdan sağlam bile görünse görüntü beyne aktarılamayacağı için görememekteyiz. Retina hastalıkları genetik geçişli, yani doğumsal ve sonradan oluşan hastalıklar olmak üzere ikiye ayrılır. Genetik geçişli olan daha tehlikelidir, tedavisi daha zordur. Eskiden genetik geçişli olan retinal hastalıklara herhangi bir tedavi uygulayamıyorduk. Şu anda göz içi lens tedavisiyle görmeyi bir miktar artırabilmekteyiz. Sonradan oluşan retina hastalıklarına ise fotobiyomodülasyon, yani kızıl ötesi ışınlar Valeda tedavisiyle görmeyi bir miktar artırabilmekteyiz.